Drone'umuzu uçuracağız. Daha önce hiç uçurmadım. Hiç bilmiyorum nasıl uçtuğunu. Böyle kanatları açılıyormuş. Sonra yere konuluyormuş. Böyle koydum. Şimdi ekranı da açtık.
Home point updated.
Ekranda da böyle şeyler mevcut. Tam olarak bilmiyorum. En son videoda gördüğümde şu şekilde başlatıyordu drone'u. İkisini bir aşağıya çekiyordu. Ha, çalıştı.
Take off.
Sonra da yukarı tuşuna mı basıyordu galiba şöyle. Değil mi?
Galiba.
Çok heyecanlıyım. Çünkü hiç bilmiyorum tepkisini. Allah! <laughs> Şimdi ekrandan bakacağım nasıl gittiğini. Böyle ileriye. Böyle geriye. Bunu da aşağıya indirelim. Oo, çok güzel bir yer. Çok güzel bir manzaraya gelmişiz.